Telekom'un lisans süresi uzatıldı. Telekom hani bir üç milyar dolar hani bir lisans bedeli ödeyecek, bir de bir yatırım e, taahhüdü var. Şimdi aslında orada tabii piyasa çok yatırım yapan şirketleri çok sevmiyor. Nakit akışının daralmasını iyi tepki vermiyor genelde ama
Sektör karında dikkati çeken yine yabancı mevduat bankaları ki burada Garanti var ve kalkınma bankalarının güçlü performansı, burada da T S K B var. Dolayısıyla Garanti Bankası'nın karlılık önderliği devam ediyor. Önümüzdeki dönemlerde faiz düşüşleriyle beraber elbette marjlarda genişleme olacak. Diğer büyük özel bankaların ve hatta kamu bankalarının da garantiye karlılık anlamında yaklaşmasını bekliyoruz.
herkese merhaba. Yeni bir borsa sohbetleriyle karşınızdayız. Bu hafta Bülent'le birlikteyiz. Hem piyasalardaki gelişmeleri konuşacağız hem de bankalardan bahsedeceğiz. Hoş geldin Bülent.
Hoş bulduk.
Ee, geçen hafta e, aslında piyasada bir satış gördük. Yani önceki hafta e, piyasa oldukça güçlüydü. Geçtiğimiz hafta içinde de iki yüz seksen üç dolara kadar e, yükseldi BIST yüz endeksi ama haftanın son üç günü gelen satışlar tekrar bizi hep bahsettiğimiz o on dokuz Mart'taki oluşan boşluğun işte alt sınırına geri çekti. Yani orası iki yüz yetmiş dört dolar. Piyasada Cuma günü tam oradan kapattı. Daha önce de konuşuyorduk. Bu boşluğu kapatmamız hani çok kolay olmayabilir. Hani burada arada geri çekilmeler olacaktır. Dolayısıyla önceki haftaki güçlü seyrin ardından geçen hafta bir realizasyon gördük. Bankalar tabii burada belirleyici. Bankalarda özellikle hani Garanti Bankası biraz önden gidiyor. Garanti Bankası yine bu on dokuz Mart önceki seviyelerini zorlamıştı yükselişte. Buralardan onun da geri döndüğünü gördük. Şimdi tabii geçen hafta baktığımız aslında iyi giden hisse sayısı çok az. Onları da biraz belki kısaca konuşabiliriz. İşte Enerjisa burada çok ön plana çıkıyor. Tofaş, Vestel Beyaz, Ereğli Mavi. Bunlar Aselsan'ı da belki ekleyebiliriz. Hafif artıda kapatan hisseler. Dediğim gibi satış aslında biraz bankalarla tetiklendi. Bülent, bankaların bir de toplu rakamları geldi Cuma günü.
Hı hı.
Gerçi seans içinde geldi. Hani çok fazla bir fiyat etkisi olmadı ama orada dikkatini çeken bir şey var mı? Hani bankaların Temmuz rakamlarında.
Evet, elli altı nokta yedi milyar liralık bir Temmuz net kar rakamı var sektörde. Bir önceki ayla karşılaştırmanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü çeyrek kapanışıydı, Haziran verileri oldukça güçlüydü. Ama bir önceki çeyreğin ilk ayıyla karşılaştırmak bana daha mantıklı geliyor. Ona göre yüzde yirmilik bir artış var. Geçen senenin aynı ayına göre ise yüzde altmış dörtlük bir artış var. Elbette maliyet baskısı marjlar üzerinde devam ediyor. Brüt marjın elli baz puan arttığını görüyoruz ama swap maliyetleri mesela karı olumsuz etkileyen bir faktör olarak ön plana çıkmış.
E, sektör karında dikkati çeken yine yabancı mevduat bankaları ki burada Garanti var ve kalkınma bankalarının güçlü performansı, burada da T S K B var, devam ediyor. Bu görüntüde değişen bir şey yok. Dolayısıyla Garanti Bankası'nın karlılık önderliği devam ediyor. Önümüzdeki dönemlerde faiz düşüşleriyle beraber elbette marjlarda genişleme olacak. Diğer büyük özel bankaların ve hatta kamu bankalarının da garantiye karlılık anlamında yaklaşmasını beklerim. Ama şu andaki görüntü Garanti karlılığını da önderliği devam ettiriyor.
Anladım. Aslında fiyat hareket de biraz onu destek. Yani Garanti hep bir adım önde gidiyor.
Önde.
Bu realizasyonlarda da tabii öncü oluyor. Garanti belli bir seviyede takılınca diğerleri de ne de evet etkileniyor dediğin gibi.
Ondan etkileniyor açıkçası.
Bu hafta herhalde en kritik değil mi? Enflasyon verisi herhalde.
Evet.
Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
Enflasyon verisi, ondan sonra da faiz kararı var Merkez Bankası'nın sonraki hafta.
Bir sonraki hafta doğru.
Enflasyonda tabii bizim beklentimiz bir nokta yetmiş beş, piyasanın da yanılmıyorsam bir nokta seksenler seviyesinde.
Evet. Doğru.
Şimdi burada ne etkiler, etkili olur fiyatlar üzerinde? Eğer bir altmış ve onun altı gelirse aylık enflasyon ya da bir doksan ve üzeri gelirse bir fiyat etkisi görebiliriz. Olumlu ve olumsuz anlamda. bir altmışın altı elbette olumlu bir etki yaratır. bir doksanın üzerinde bir miktar olumsuz etki görebiliriz. Özellikle yine bankalar özelinde diye düşünüyorum.
Bankalar. O zaman pozitif sürpriz olursa belki hani geçen hafta satılan bankalarda tekrar bir hani dönüş görme ihtimalimiz var diyorsun.
Var. Kademeli olarak bundan sonra <clears throat> Ağustos ve Eylül aylarında karlılığın artacağını göreceğiz.
Evet.
Ama asıl çok kuvvetli dönem, iki bin yirmi beşin en kuvvetli dönemi son çeyrek olacak.
Son çeyrek olacak.
Dolayısıyla beklentiler yavaş yavaş satın alınmaya başlanabilir diye düşünüyorum. Tabii ki geri çekilmeler olacak. Haber akışı çok yoğun önümüzdeki dönemde. Bundan da bankacılık sektörü ve hisseleri etkileniyor.
Doğru.
Ama karlılık anlamında bakılacak olursa ve temel olarak değerleme anlamında da bu destekliyor aslında. Bankalar yine tepki anlamında ön planda olabilir diye düşünüyorum ben.
Doğru, doğru. Geçen hafta bir de e, hani kötü gidenler arasında telekom tarafı var.
Evet, ben onu soracaktım sana.
Evet.
İyi gidenlerden bahsettin ama telekomlar mesela olumsuz bir tablo çizdi.
Doğru. O da doğru. Orada işte şey belli oldu geçen hafta biliyorsun. Bu Telekom'un işte lisans süresi uzatıldı. Orada bir belirsizlik vardı. Hani lisans süresi uzadı. Onun karşısında Telekom hani bir üç milyar dolar hani bir lisans bedeli ödeyecek. Bir de bir yatırım e, taahhüdü var. Şimdi aslında orada tabii piyasa çok yatırım e, yapan şirketleri çok sevmiyor. Yani nakit akışının e, daralmasını iyi tepki vermiyor genelde ama burada zaten hani işin doğası gereği e, telekomlarda yatırım yoğun bir sektör. Yani şimdi aslında Telekom da daha sonra yaptığı açıklamalarda bu e, getirilen taahhüt aslında e, yatırım miktarını arttırmıyor.
Aynen.
Yani şirket yine cironun işte yüzde yirmi dokuzu kadar bir yatırım yapacağını söylemişti. Bu, bu, bu aynen bu şekilde devam ediyor.
Devam edecek.
Aslında tabii bu e, bu kadar dolayısıyla bir tepki yaratmaması lazım ama tabii yatırımlar dolar bazında, e, rakamlar büyük.
Rakamlar biraz büyük geldi.
E, aslında TÜFE'ye göre de fiyatlarını ayarlayabiliyor. Toptan internet fiyatlarını, o konuda da geçen hafta bir şey çıkmıştı, düzenleme çıkmıştı. Ama tabii sen de biliyorsun, hani kur şoku olduğu zaman hemen şey yakalayamayabiliyor, enflasyon kuru yakalayamıyor.
Tabii ki.
Bu, ama bu tabii yeni bir risk değil. Bu hep olan bir risk. Yani telekomlarda hep olan bir şey.
Hı hı.
Hani biz orta vadede biraz daha iyi olur diye düşünüyoruz.
Olumlu.
Çünkü çok değişen bir şey yok hani yatırım harcamaları konusunda.
Doğru.
Bir de hani geçen haftanın iyi gidenlerinden Enerjisa, burada da aslında çok konuştuk.
Evet, siz devamlı vurguluyorsunuz.
Hep vurguluyoruz. O da birazcık faiz indirim döngüsüne olumlu etkilenen şirketlerden. Çünkü hani ne yapıyor? Yatırım yaparak aslında para kazanıyor. Yatırımların zamanlaması miktarında birazcık faizlere göre de ayarlayabiliyor. Yani faiz oranları, özellikle reel faiz düştüğü zaman bundan olumlu etkilenecek şirketlerden.
Hı.
Şimdi tabii farklı da bakabilirsin ama reel faiz şu anda herhalde tepe noktalara yakın. Yani geçmiş enflasyona göre bakarsak yüzde on civarı bir rakam var. Bunun da işte enflasyonun gerilemesiyle, işte faiz indirimleriyle düşmesi bekleniyor. Bundan olumlu faydalanacak bir şirket. Şeyi de çok iyi yönetiyor, bilançosunu, işte borçlanma zamanlamaları, yatırım zamanlamaları, bunlar aslında gayet iyi yöneterek yani karı maksimize etmeye çalışıyor şirket. Bir de Tofaş var. Geçen hafta dikkatimi çekti. O da bir parça artı kapattı.
Evet.
Burada chart göstermiştik. Orada hani orta vadeli fiyat hedefi işte iki yüz altmış lira olabilir gibi. Oraya çok yaklaştı. O da iyi giden sanayi şirketlerinden. Vestel beyaz hareketliydi geçen hafta. Mavi hareketliydi. Dediğim gibi az sayıda hisse aslında pozitif ayrışabildi.
Aslında yakın zamanda yaptığımız bir analizlerde de nakit akımını inceledik hep beraber.
Evet. Doğru, doğru.
Orada da aslında en kötünün sanayiler içinde geride kaldığını söylemek mümkün.
Evet.
Enflasyon muhasebe etkileri de artık yavaş yavaş azalacak.
Azalacak, doğru.
Dolayısıyla bankalarda en kötü ikinci çeyrek olarak hep söyleye geliyoruz.
Evet.
Bundan sonra hep bir iyiye gidiş olacak. Dolayısıyla karlılık anlamında, finansallar anlamında aslında önümüzde çok olumsuz bir tablodan bahsedemeyiz.
Doğru.
Dolayısıyla bir düzeltme olarak görmek lazım geçen haftaki satışı diye düşünüyorum ben.
Evet, evet. Aslında doğru. Teknik olarak da öyle. Çünkü hala iki yüz günlüğün üstünde piyasa. Yani biz dolar bazında bakmayı tercih ediyoruz. Orada da işte iki yüz altmış üç dolar aslında hem iki yüz günlük hem elli günlük ortalamanın kesiştiğini gördük.
Hı.
Orası güçlü bir aslında destek noktası. İşte on bin sekiz yüze denk geliyor. Yani oranın altına gelmeden aslında trendin bozulduğunu çok hani bahsetmek zor.
Yani.
Şu anda hareket dediğin gibi hani birazcık düzeltme sınırı içinde. Bizim diğer risk parametrelerinde de çok bir herhalde bozulma yok değil mi?
Yok.
Hani rezerv seviyesi, C D S.
Rezerv seviyesi C D S'lere baktığımızda aslında görece bir düzelmeden bile bahsedebiliriz birkaç aya göre, öncesine göre.
Evet. Evet, evet.
Dolayısıyla e, genel risk e, çerçevesinde bir e, bozulmadan bahsedemeyiz aslında.
Bozulma da yok. Doğru, doğru. Yani bu hafta herhalde enflasyon kritik olacak.
Çok kritik oldu.
Onu izleyeceğiz. İşte Trump'ın verdiği süre doluyor. Putin Zelenski zirvesi için orada nasıl bir aksiyon alacak ona bakacağız. Bakalım bu hafta biraz herhalde hareketli olacak. Çok teşekkürler yorumların için.
Rica ederim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya tekrar buluşmak üzere.